Selamünaleyküm arkadaşlar. Bak işte böyle kirlendi musluğumuz. Şimdi ben onu neyle yıkayacağım? Her zaman yıkıyorum. Bu sefer de sizinle paylaşayım dedim. İşte bununla yıkıyorum arkadaşlar. Yarım limon. Bak çaydanlıklarınızı da yıkayabilirsiniz. Ama mermerleri yıkamayın. Mermere iyi gelmiyor. Arkadaşlar nasıl yıkarız? Öyle işte. Öyle çok güzel oluyor ki pis gibi mis gibi oluyor arkadaşlar. Bir limonumuz oldu. Yarım limon, yarım yamur. Yarım limon oldu mu pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Mis gibi oluyor, mis gibi. Ben hem çekip hem yaptığım için biraz sıkıntı oluyor. Musluklara çok iyi geliyor bu demliklere, tencerelere, böyle çelik tencerelere adeta yeni gibi oluyor arkadaşlar. Yeni gibi. Yeni almış gibi oluyor arkadaşlar. Bak şimdi göreceksiniz zaten. İşte yarım limon arkadaşlar, temizlik. Burayı da yapacağım. Burada çok güzel oluyor lavabo. Demlikler de çok güzel parlıyor. Parlatıcıya gerek yok. Arkadaşlar bak o kadar kirini çıkarttı ki siz de gördünüz. Yıkamadım ki şeydim diye göstermek amaçlı. Yarım limon. Yarım limonla olay bitmiştir arkadaşlar. Şimdi farkı göreceğiz arkadaşlar. Hemen de oluyor bir de.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Heyden yeni gibi oldu. Bu da bir tabağı. Bundan da biraz böyle sürüyoruz arkadaşlar. Tam güzel bir temizlik oluyor. Denemenizi isterim arkadaşlar. İşte bu kadar parladı arkadaşlar. Limon çok güzel yapıyor. Hep yemek olmaz. Biraz da temizlik olsun. İşte gördüğünüz arkadaşlar nasıl güzel olduğunu. Bakın arkadaşlar, yeni gibi oldu. Bir limon. Yarıya böldüm. Yarım limon böyle güzelleştirdi musluğumuzu. Daha ben dibinde yıkadım. Burada güzelleşti. Parladı. İşte arkadaşlar, limonum da bu hale geldi. İyice yıkadım. Ama mermerlere hiç iyi gelmiyor arkadaşlar. Sakın mermerlere sürmeyin. Bir de kurularsa arkadaşlar pırıl pırıl oluyor. Ben şimdi bir de böyle kurulayım. Hiç sabuna şeye gerek yok. Bu organik temizlik. İşte arkadaşlar bakın. Nasıl güzel oldu. Bir de böyle kurulayacağız. Kurulamasak leke bırakır. Böyle temizledik işte arkadaşlar. Bayağı bir kirlenmişti. İşte arkadaşlar olay bitti. Olay bu kadar. Bak eski musluk ne olacak? Kaç senenin musluğu. Pırıl pırıl oldu. Tertemiz oldu yarım limonla. İşte bu kadar limon kullandım arkadaşlar. Yarım limon.
Şimdi demliği de yıkayacağım da çeken olmadığı için yıkayamıyorum. Bundan da demliği yıkayacağım. Bunu yıkayacağım inşallah. Tertemiz olacak. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İnşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Bye. Gerçekten de temizlendi yani. Ben birkaç kere dur yapıyorum arkadaşlar böyle.